Efendim 2022 yılının ilk günü Ocak 1 ve Kaptan Birol'la çıkıyoruz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Kaptan, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yeni teknen inanılmaz güzel.
Teşekkür ederim, çok sağ olasın.
Yani her türlü lüks mevcut.
Evet.
Senden de balığa çıkmaktan gurur duyuyorum. Çok da iyi meralar bildiğini biliyorum yani.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Ocak 1, bugün yılın ilk günü ve senle ilk tura çıkmak bana nasip oldu.
<laughs> Uykular dün akşamdan kalmayız hepimiz.
Bugün bol Yok, zaten hepimiz aynıyız, mahvolduk. İnşallah bugün güzel bir gün olur. Balık da yakalarız. Biraz geç çıktık, geç uyandık.
<laughs> Anca, anca.
Ayılamadık zaten de. <laughs> O yüzden şimdi bugün güzel bir gün olur. Avımız da güzel geçer. Bereketli bir gün olur.
Tamam.
Hoş geldin, sefalar getirdin tekrar.
Nereden çıkıyoruz bir de onu söyleyelim. Değil mi?
Güvercinlikten çıkıyoruz. Bodrum Güvercinlik.
Peki.
Bu bizim ilk teknemiz. Yani ilk teknem derken böyle lüks teknem.
Evet ama bu da çok lüks.
Ondan önceki güzel, ondan öncekini de biliyorsun sen az çok.
Evet.
Ama bu biraz uğraştırdı. Motor yat tarzı yapmaya çalıştım.
Evet, ne kadar bunun fiyatını neye mal oldu?
Şu anda ben bunu sıfır yaptırdım.
Ne oldu?
Yani 2021 yılının fiyatlarıyla söyleyeyim. 400 bini geçti.
Hey maşallah. Yani 400 bin liraya <laughs> inanılmaz ava gidiyoruz.
400 bini geçti. Evet, evet.
<laughs> Peki.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Rast gelsin.
Hoş geldiniz tekrar.
Şimdi şurada bir şeyler görüyorum böyle havalandırma gibi. Nedir bu?
Evet. Şimdi Derya Bey, bu Webasto dediğimiz, yani araçlarda ısıtıcı olarak kullanılan, ama bunların bir de marin olanları var. Yani teknelerde kullanılan. Biz bunu bağladık. Müşterilerimiz sıcak sıcak otursunlar, soğuktan fazla etkilenmesinler diye.
Yani böyle bir şey var mı? Bu neyle çalışıyor?
Böyle bir şey var.
Nasıl çalışıyor bu?
Bu mazotla çalışıyor. Şu deposu, mazot 10 litrelik bir tankı var. Bu normal 23-24 derecelerde kullanırsan bir hafta gidiyor mazotu. 10 litre. Ama bu 55 dereceye kadar çıkıyor. Şu anda bu sıcaklık biz tabii 55 derecede kullanmadığımız için 24-25'lerde kullanıyoruz. Ama çok güzel bir şey. Yani harika bir şey.
Vallahi ben bir şey söyleyeceğim. Müşteriler o zaman hepsi buraya doluşuyordur yani.
Evet, evet, evet.
He?
Aynen. Buraya doluşuyorlar.
Peki meraya gittiğinde?
<laughs> Avlak yerine vardığımızda hiçbiri çıkmıyor dışarıya. <laughs> Çıkmıyorlar.
Değil mi? Bu ne diye.
Sıcacık tabii, burası sıcak olunca çıkmak da istemiyorlar ama elinde kolunda çıkıyorlar yani sonunda.
Eyvallah.
Ama güzel bir şey.
Aşağıda yatacak yerler mi var?
Şurada da göstereyim.
Ne var?
Şu da beyni.
He, şuradaki beyin mi?
Oradan kontrolü sağlanıyor bu cihazın. Alt katta iki tane yatak var ama tabii yatak odalarımız daha tam faaliyete geçmedi. Baş altında bir yatak odamız var kamera olarak. Orası bana ait. Kimseye açmıyorum kapısını.
Lütfen herhalde ya.
Yani.
<laughs> Herhalde.
O yüzden yeni yaptırdığım için dizaynı çok farklı oldu.
Evet.
Güzel oldu. Boyu 11,5 metre, hatta 11,65. Eni 3,70.
Bunu özel yaptırdın değil mi? Bir yerin imalatı değil, bir şey değil bu.
Özel. Hayır, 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 hayır.
Bu sadece Birol Kaptan'ın imalatı.
Hepsi. Evet, ben projesini kendim hazırladım. Kağıt üzerinde bütün çizimlerini ben yaptım. Ve bu hale getirdim. Taslak olarak ustaya verdik. Usta da bu hale getirdi. Ki benim isteğime göre yaptı. Çünkü onunla anlaşmam şuydu. Benim istediğime göre bu planı projeye sadık kalarak yapacağız dedik. Ve yaptık, bu hale getirdik.
Maşallah. Yine konuşacağız.
Güzel oldu.
Yine konuşacağız.
Yeni yılın ilk balığı geliyor.
Yeni yılın ilk balığını Birol Kaptan tuttu. Birol. Bakalım.
Öyle.
Bayağı gidiyor ha.
Oo, maşallah.
Daha parlamadı. Daha yok bir şey.
50 metre derinlik de 50 metre biraz.
50 metre ya tabii burası.
Tabii. Orta suda şu anda.
Oh maşallah, çıkar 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 çıkar. Of be, of be.
Evet, yeni yılın ilk balığı. <laughs> Dere Bey.
Harika.
Güzel değil mi?
Tebrik ederim.
Ama yengeç.
Neydi yem? Yengeçle yakaladın değil mi?
Evet, yengeç.
Yengeç abi. Düşünme, şu tarafa doğru tut istersen.
Şöyle alalım.
<laughs> Harika. Vallahi yeni yılın ilk balığını yakalayan
Güzel yemiş hem bir de. Ama şöyle güzel ısırmış.
Çupra ısırır mı elini?
Çupra değil, ısırmaz da.
Ha.
Yengeci ısırması güzel olmuş. Yani tam ağzındayken tasmalamış.
Bekle.
O tasmalamak güzel olmuş.
Ben çağırdım, o benim balıktı aslında. Orada çağırdım çağırdım gelmedi.
Bilmiyorum artık. <laughs> İleride kovalar.
Hemen alacağız bir dakika. Bu inene kadar. Tamam, harikasın.
Evet, çupralarımız güzel. Şimdi şöyle göstereyim. Yengeci şöyle tutuyoruz. Yani korkmanıza gerek yok. Isırsa bile çok fazla bir can acıtmaz. Şöyle makasla kesiyoruz buralarından, ayaklarından. Ondan sonra şuradan şöyle tutuyoruz. Bir de buradan tutuyoruz. Asıldık mı çıkar. Bunu atıyoruz.
Kabuğunu atıyor.
Evet, şu kafayı da atıyoruz. Şöyle şu şekilde tutuyoruz.
İkiye bölüyoruz.
İkiye bölüyoruz. İğneyi hazırlamış oluyoruz. Takmasını da gösterelim.
Bu benim çupra iğnem. Kısa pala dediğimiz. Biraz ağzı açık 2 numaradır bu. Şimdi şuradan ilk büyük ayak dediğimiz veya kıstırma yeri dediğimiz oradan takıyoruz. En arkasından da şu şekilde çıkarıyoruz. Şu şekilde balığı hazırlamış oluyoruz. Ondan sonra da gönderiyoruz aşağıya.
4 iğneye de takmana gerek yok. 2 tane de olsa geliyor diyorsun.
Yok, hayır hayır. Yengeç zaten alt tabanda çalıştığı için, gezdiği için hep tabandakini yer. Yukarıdakileri pek ellemez.
Şey diyorsun, çupra.
Çupra tabii, çupra.
Ha.
Aynen. Yine atalım.
Senden konuşurken biz yemleri yedirdik tabii.
Yine atalım.
<laughs> Bizi oyalıyor herhalde.
Hadi bakalım.
Oyalıyor anladığım kadarıyla. Bu Birol Kaptan beni oyalıyor.
Sabotaj değil. Sabotaj değil ama.
<laughs> Anlatırken biz de seyrediyoruz ya.
<laughs> Bu.
Yemler gitti arkadaş. Hadi rast gelsin hepimize.
Ama sen o 4 gün nasıl yaşattın onu?
Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Çok ilginç yani o çupra, mamun, aynen.
Şu mamunları ben 4 gün önce almıştım ve 4 gündür hala yaşıyor bunlar.
Hala canlı.
Canlılar. Ha. Mamun bükücü. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Mamunlara fısıldayan adam. <laughs>
Evet, hadi bakalım. Geliyor.
Evet. Bir ben bir sen. Bir ben bir sen. Hadi bakalım.
Ama ya şey de var bizim.
Karşılıklı.
Nasıl olacak öyle?
<laughs> İki kişi tutuyoruz zaten.
Ama bu ya bu niye böyle yaptı? Arada bir vuruyor çekiyor.
Bilmiyorum.
Şey olabilir mi? Yok. Tabii bak diyecektim karagöz olabilir mi diyecektim ki karagöz.
Ha. Karagöz. <laughs>
Olsun. Karagöz olsun bizim olsun.
Değil ama. Küçük değil.
Küçük değil, küçük değil.
Fena da değil yani.
Evet. Çok çok küçük değil. İyi belli zaten gelişinden. Karagöz çimçime geldi, karidese geldi. Şöyle bir güzel bir karidese <laughs> geldi. Güzel, fena değil. Hadi bakalım. Rast gelsin. Isparoz olabilir, karagöz olabilir. Arada bir vuruyor, çekiyor.
Karagöz olabilir. Karagözdür o zaman.
Hepsi olabilir. Deniz olur mu?
Deniz tabii mutlaka.
<laughs> Denizden her şey gelir.
Deniz ne vereceğini bilemeyiz.
Ama ısparoz.
<laughs>
<laughs> İri ısparoz. <laughs> Nazilli çuprası.
Ona Nazilli çuprası diyorlar.
Değil mi?
Evet.
Nazilli çuprası bu bölgede bayağı miktarda var.
Çok fazla.
Atıyorum. Uuu, direkt aldı vallahi. Balıklama atladı. <laughs> Belliydi canım bunun. Arada bir kendini çupra zannediyor gelen. Ama değil.
Değil, aynen.
Peki. Hadi bakalım rast gelsin.
Çünkü kendini çupra zanneden lazım. <laughs> Ama devamlı da vuruyor ha bu.
Karagözdür o zaman.
Yok yok.
Bakayım. Ha, isparoz.
Ben bilmez miyim? Sonra Nazilli ısparozu.
Nazilli isparozu.
<laughs> Bak. Hava bozdu. Hava bozunca da dönmek zorunda kaldık. Şimdi yavaş yavaş geri döneceğiz. Geri dönerken de sırtı yapalım istedim. O yüzden şimdi bunları böyle yavaş yavaş iki tane oltayı salacağız. Teknede yavaş yavaş gidecek. Bakalım şansımıza, bahtımıza ne çıkacak. Hava bozmasaydı daha çok balık yakalardık belki ama şimdi 3 taneyle yetindik. Ufaklar da vardı, onları göstermedik zaten size. Hadi bakalım şimdi buna rast gelsin.
Hoppa! <laughs> Çok şanslı bir adamsın. Bu kadar söylüyorum ya.
Her zaman söylüyorum. Oltan sudaysa balık yakalarsın. Oltan suda değilse balık yakalayamazsın. <laughs> Bak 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 bak. Bak.
Fuck! Fuck! Look at that! Jesus Christ!